Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'de 24 saat her şey pembe yapıyoruz. Pembe renk olacak. Çok güzel olacağını eminim arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve videonun altında istediğiniz video konseptlerini yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz ve like'a abone oluyorsunuz. Bakın like'a abanmıyorsunuz. Herkes like'a abansın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar bizim 24 saat pembe olacağı için bizim arkadaşlar bir yer inşa etmemiz lazım. Biliyorsunuz ki nereye inşa etsek acaba? Kız buraları da çok merak ediyorum. Ben her yere gezmek istiyorum arkadaşlar ama bizim şimdi biliyorsunuz ki bir yer oluşturmamız lazım. Bilemiyorum arkadaşlar. Burası çok tatlı ve sahil alanına yapalım istiyorum ya. Böyle pembiş pembiş bir ev inşa etmemiz lazım. Buraya görüyorsunuz, bakın bu çok uygun bir ev pembe şey için, konsepti için diye düşünüyorum. Başka bakalım böyle pembiş bir ev varsa dikelim arkadaşlar. Bakıyorum bakıyorum işte pembiş bir ev yok gibi şu anda burada. Aa bakın bu da pembiş bir ev. Acaba hangisini inşa etsek yoksa bir mi iki mi, şu an çok kararsızım arkadaşlar. Sizce hangisi? Bilmiyorum, yorumlarda belirsin. Bunu da farklı bir şey zaman çekebiliriz. İlk başta bence baştaki hoşuma gitti. Baştakini seçelim. Öyle yapalım. Buraya giriyoruz bakalım. Daha karakter yapacağım. Karakteri koyacağım oraya. Pembiş pembiş giyinmek zorunda arkadaşlar. Pembiş olmalı. Oo. Çok güzel bir şekilde evimizi de diktik ve evimize gidiyoruz şu anda. Ay çok heyecanlandım. 24 saat her şey pembe yapacağız. Daha ne olsun ya. Daha ne olsun. Bu arada sizin en sevdiğiniz renk ne? Yorumlara yazın. Benimki mor arkadaşlar. Bence 24 saat mor da yapabiliriz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ay burası bizim evimiz, görüyorsunuz değil mi? Evimize baksanıza bu güzel pankeklerimiz falan var ya. Ay ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı. Woo! Burayı güzel bir dekore de etmemiz lazım ha. Edelim bakalım da.
Abla! Abla beni çıkar buradan. Beni çıkar.
Duydunuz mu? O ses de ne ya? Bir yerden bir ses geliyor. Nereden geliyor? Buradan mı geliyor ya? Aa.
Ya çıkarsana beni be. Beni hiç çıkarmıyorsun burada. Bak ben sabahtan beri burada bekliyorum. Beni çıkarmıyorsun ya.
Aa arkadaşlar bu da kim ya?
Ben Erva. <laughs> Erva'yım ben.
Ay Erva, senin burada ne işin var? Arkadaşlar Erva gelmiş buraya. Erva ne işin var burada?
Ya ben buradayım. Beni nereden? Beni tanımadın mı ya?
Allah'ım yarabbim arkadaşlar Erva bizi burada da buldu ya.
Evet abla. Şimdi ne yapıyoruz seninle bugün? Hiç bana söylemiyorsun bugün ne yaptığımızı.
Erva'cığım bugün seninle birlikte biliyorsun ki 24 saat her şeyi pembe yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
Yuhu! 24 saat her şey pembe mi? En sevdiğim. Abla şaka yapıyorsun ya. Bu video için çok uygunum. Oley! Abla bence hemen şey yapman lazım. Böyle evi bir dekore etmen lazım. Hemencik evi dekore et.
Erva'cığım sen şurada kal.
Biz hemen bir evi dekore edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bakın camlarımız bile kapalı. Camları kapatalım da Erva kaçmasın arkadaşlar. Erva hala burada sevinmeye devam etsin. Biz de o sırada ne yapıyoruz? Tabii ki de evimizi dizaynlayacağız. Bakalım şöyle bir evimizde ne var? Burası bahçe galiba arkadaşlar. İlk başta bahçeden mi başlayalım? Ay yanlışlıkla yatak koydum kız ben buraya. Bunu çöpe atalım arkadaşlar. Yatağın burada ne işi var? Bir de mavi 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 olmayacak. Mavi olmayacak. Tabii ki de şey olması gerekiyordu. Yani pembe pembe. Her şey pembe. Konseptimiz her şey pembe arkadaşlar. Bizim yatak odası yerinde ne işimiz var? Bizim salonda olmamız lazım. Salon. Bakın pes pembe şeyler var. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Ne koyayım arkadaşlar? Pembiş pembiş. Bence buraya güzel bir şey atalım. Bahçe olduğu için puf atalım. Böyle otursunlar pufa. Erva'nın arkadaşları gelsin otursunlar arkadaşlar. Burada güzelce vakit geçirsinler diye ben buraya bir tane pembiş bir puf koyuyorum şöyle. Bir tane de bundan koyalım arkadaşlar, farklı olsunlar. Bir tane şuraya koyalım. Şuraya arkada dursun bir tanesi. Şöyle şu şekil, bir tanesi de burada dursun. Bence güzel oldu bu şekil. Bence buraya bir de masa atmak istiyorum da masalar nerede acaba? Masa masa masa. Bana bir masa. Masa versinler. Bakın güzel gibi aslında. Bunu koyalım da bu pembe değil ama. Bir şey olur mu acaba ya? Pembe değil ama her şey pembe yapacağız diye bir kural yok zaten. Yani aslında var ya, 24 saat her şey pembe ama bizim pembe masamız yoktur diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Pembe masamız yoksa arkadaşlar şunu da koyabiliriz. Bunu bence bir içecek falan koyabilirler diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta şeyde benzemiyor yani. Böyle pufa da benzemiyor. Oturabilirler. İçecek de koyabilirler. Güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi burası böyle oldu. Okey. Burası neresiymiş? Şuraya bir bakalım bir. İlk önce. Burası şöyle bir gereksiz bir şey var burada, anlamadım ama bunu ben kaldırmak istiyorum. Ay yanlışlıkla nerelere giriyorum ya. Bunu kaldıralım arkadaşlar. Bu çöpe atalım. Bu mavi mavi olmaz bu. Ay, bu çok tatlı. Bu kalsın, pembiş pembiş bir hamster şeysi. Logosu gibi bir şey yani. Şimdi bizim buraya bir pembe koltuklar atmamız lazım. Nasıl bir pembe koltuk atalım arkadaşlar? Bence ay bakın salıncak koyalım buraya. Buraya salıncak koyalım şöyle. Erva burada sallanır arkadaşlar. Buraya bir tane salıncak. Aslında bahçeye mi koysak salıncağı? Salıncağı bahçeye koyabiliyor muyuz? Bakalım. Bahçeye asalım mı arkadaşlar şöyle? Bence bahçede kalabilir bu böyle, bakayım. Ama bu bahçenin içinde değil ki, dışında. Ay, pardon, dışarıda değil ki bu arkadaşlar. Dışarıdaymış gibi mi şey yapsak diyeceğim.
Şöyle kalsın bence. Ervacımız sallanır ya, bilmiyorum. Bence hiç buraya kalsın. Tamam tamam. Biz buraya oturma grubu yapacağımız için bence zaten sırıtmaz diye düşünüyorum. Şöyle pembe koltuk lazım bize. Pes pembe şu koltuğu çok beğendim. Bunu koyalım buraya. Evet ve bunu koyalım arkadaşlar. Şimdi kalabalık bir grup gelirlerse bunların burada şu olması lazım biliyorsunuz ki. Şöyle kalsınlar bunlar böyle. He. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Bir de aşağı doğru inelim. Ben halı istiyorum açıkçası ama halı var mı hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani ben de bu arada bu oyunu ilk defa böyle yani ikinci defa falan oynuyor gibiyim yani. O yüzden bana öğretin yorumlarda da istiyorum. Ve Erva için de nasıl bir şey yapsak. Bakalım pembiş pembiş. Oha, Erva bunu çok sever. Bunu koyalım. Erva bunu var ya bayılır arkadaşlar. Bundan koyalım. Tamam, bunu da koyduk. Başka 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 pembiş pembiş eşyalar var mı? Erva'nın sevebileceği pembe eşyalar arıyorum. Ay bu da çok güzel olur. Bunu da koyalım şöyle. Ses mes yapar arkadaşlar. Tatlış olur. Erva'nın sevebileceği pembe eşyalar. Hala bakıyoruz buralara bir şeyler var mı diye. Evcil hayvanımız var mı ya? Acaba Erva sahiplenir mi evcil hayvan? Sahiplenirse güzel bir evcil hayvan aslında şey yapabilirdik. Getirebiliriz diye düşünüyorum. Ay bir şey aldı elim ama bilemedim. Bakalım buralarda ne varmış. Hediye kutusu falan var buralarda. Sepetler falan var. Bunların içine de bir şeyler koyabiliriz aslında. Güzel olabilir. Pembe çiçek var mı? Pembiş çiçek. Oha bakın. Çok oha ne kadar büyük bir çelenk mi bu? Bu çelenk galiba. Bunu buraya asalım arkadaşlar. Bu burada kalsın şöyle. Dım diye. Oh mükemmel oldu gerçekten. Başka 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 böyle bitkiler falan. Pes pembe bitkiler arıyorum. Bu <laughs> yeşil, bunu koyamayız. Daha bir pembe. Yok gibi. Lamba takalım. Oha kurdele var pembe pembe. Bu kurdeleyi alalım arkadaşlar. Ay çöpe attım yanlışlıkla. Çöpe gitti yanlışlıkla. Bu kurdeleyi nereye takacağım acaba? Duvara falan mı? Nereye montelememiz lazım biz bunu? Hiç bilmiyorum. Bu bir balon değil mi arkadaşlar ya? Cama mı koyacağız? Camda dursun, tatlı durdu zaten. Evet tamam. Başka başka başka. Oo! Balon Erva çok sever. Şuraya koyalım. Erva oynar bu balonlarla arkadaşlar. Arkadaşları gelince de Erva gösterir. Başka ne varmış? Bu da çok güzel. Bu bir lamba. Oha. Oo çok iyi çok iyi. Burayı biraz atıştırmalık koyalım. Bence burası tam böyle atıştırmalık parti yeri gibi bir şey oldu yani. Aşırı iyi oldu bu arada. Burayı çok sevdim ben.
Bu kısmı yani. Bir de şu çiçeği de koyalım buraya kocaman. İyi gider diye düşünüyorum. Şuraya arkaya bir yere serpiştirelim. Ama bence koltuğu şuraya şey yapalım arkadaşlar. Eşitleyelim şöyle. Heh. Bakın Erva'nın en sevdiği yerler. Bir burası, bir de burası arkadaşlar. Şu ne bu ne? Ha, içine girmiş pardon. Ha. Şurası ile şurası Erva muhteşem bir şekilde sevecek arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben bile aşık oldum buraya. Şu çiçeği de koyalım şuraya. Ha. Burası çok güzel oldu ya. Gerçekten. Şu balonu da şuraya sabitleyelim. Mükemmel oldu. Evimiz gerçekten çok hoş. Çok böyle minimalist ve güzel. Şuraya bir tane telefon koyalım. Erva bize ulaşsın arkadaşlar. Evet. Burası neresi? Banyo mu acaba? Banyoysa biz burayı ne yapacağız? Pembe kol koyabiliriz aslında, biliyor musunuz? Buraya arkadaşlarıyla Erva oynar diye düşünüyorum. Şuraya bir tane pembe kol bırakayım. Masamızın üstüne. Bir tane daha bırakalım. Şöyle iki tane olsunlar. Şöyle. Heh. Bir de ben buraya aslında bir de şey koymak istiyordum. Bir de oyun mu koysak? Şöyle rafa mı koyalım? Rafta kalsınlar bunlar ya. Erva alır bence buradan diye düşünüyoruz. Evet. Bize bir televizyon lazım arkadaşlar. Televizyon. Nasıl bir televizyon? Nasıl bir televizyon? Ay bunları da koyalım. Erva fotoğraf çekiniyor bu pembe şeylerle. Bakalım başka var mı? İnşallah pembe televizyon tarzında bir şey vardır. Varmış. Ay çok güzel. Bunu koyuyorum arkadaşlar. Erva bununla şimdi şey yapar yani. Şunu da nereye koysak? Bunu çeviremiyor muyum ben ya? Bunu çevirmek istiyorum. Bunu nasıl çevireceğim? Çeviremiyor muyum arkadaşlar? Bunu yorumlarda yazın. Ben bunu çevirmek istiyorum. Çeviremezsem kötü olur ama. Ben çevirmek istediğim için size soruyorum şu anda. Bana lütfen söyleyin yorumlarda. Abla o çevriliyor veya çevrilmiyor diye. Şöyle bunları buraya koyalım arkadaşlar. Ervan televizyonu burada, sandalyesi burada, telefonu burada. Okey. Bence her şey okey. Kolu var zaten oyun oynamak için. Sıkıntı yok. Bunu da koyalım. Müzik dinlerler. Ay bunu arkaya koyalım arkadaşlar. Şöyle. Hı. Güzel oldu. Erva bunu bulursun değil mi Erva'cığım? Arkaya gitti galiba. Ay içi de açıldı kız bunun. Kapatalım içini. Ay kaldı vallahi orada arkadaşlar öyle. CD'yi bile aldım. Neyse Erva onu <laughs> kapatır. Kapatamıyorum şu anda. Tamam. Bu çalıyor mu bu arada? Bunu durduralım. Durur musun lütfen? Heh. Allah Allah dur. Evet. Arkadaşlar bence çok tatlı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? İlk katı mı bu bu arada?
Abla ne yaptın buraya? Çok güzel olmuş.
Ya Erva görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel olmuş. Çok beğendi arkadaşlar Erva. Bakar mısınız? Çok beğendin değil mi Erva?
Evet abla çok güzel olmuş. Ben çok beğendim burayı.
Ya ben dedim ama Erva beğenirsin diye, görüyorsun değil mi arkadaşlar? Erva'cığım sen burada otur. Biz de gidelim. Buradaki yerleri birazcık daha düzenlemeye çalışalım. Çünkü o bu ne ya? Gaz çıkartıyor arkadaşlar bu.
Bizim burayı mutfağımızı yapmamız lazım. A, pardon, banyomuzu yapmamız lazım arkadaşlar. Bura banyo mu ya? Banyo herhalde arkadaşlar. Ben buraya banyo yapacağım o zaman. Buraya pembiş bir banyo yapalım. Ervacımız duşa girer. Böyle pembe bir banyo küveti koydum. Başka ne varmış? Şöyle pembiş bir klozet koyalım. Ervacığımız bence bununla çok mutlu olacağını düşünüyorum. Başka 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 başka. Bir de pembe bize bir şey lazım. El yıkama lazım arkadaşlar. Hangi el yıkamayı koysak? Şu bence çok tatlı, minimalist gibi gözüküyor. Bunu koyalım. Ayna lazım bize kız. Pembe ayna var mı acaba? İnşallah vardır. Yoksa Erva aynasız kalacak derken buldum bir de arkadaşlar pembe aynasını da. Ama bu arada duvar mavi. O yüzden mavi duvarı değiştirmemiz lazım. Şöyle Erva'nın şuralarını makyaj malzemelerle şuradaki şeylerin, o çok büyük kaldı. Yemin ediyorum burası çok büyük kaldı. Erva buraya sığamayacak resmen. Tamam Erva'cığım, sen hiç merak etme. Ben sana güzel bir raf çözeceğim şimdi. Erva'ya güzel bir raf almamız lazım bir de arkadaşlar ya. Bakayım şöyle ki buradaki eşyalarını şuraya bir koyalım. Bunları yerleştireceğiz. Yoksa Erva var ya bizi mahveder arkadaşlar. Şuradaki duş yerlerini falan fistan. Hepsini böyle evimize yerleştirmemiz lazım biliyorsunuz ki. 2 tane duş jeli alalım. Makyaj malzememizi zaten aldık. Başka pembe bir şey var mı buralarda? Oo, bunları ama mora kaçıyor arkadaşlar. Bunları alamayız. Bir de şurada bir çöp poşeti var. Bunu da alalım. Başka bir şeyimiz yok galiba. Bize biliyorsunuz ki dediğimiz gibi yani raf lazım. Bu ne böyle ya? Bu çok kir çöp falan herhalde. Bunun Erva ne işi var bunun evinde? Erva pis biri değil arkadaşlar. Bize böyle daha temiz, clean şeyler lazım yani. Bakın eve bir tane süpürge robotu da koyalım. Çalışır falan arada güzel olur. Ev hem temiz olur arkadaşlar. Şöyle çöp kovası da koyalım şuraya. Şöyle şurada kenarda kalsın arkadaşlar. Okey. Dediğimiz gibi şimdi bizim raf bulmamız lazım. Rafçıklar. Şurada bir raflar var ama buradaki raflardan almamız lazım. Pembe raf var mı? Merhabalar, pembe raf arıyorduk ama biz. <laughs> Var mı acaba pembe rafınız? Şöyle bir dolaşalım bakalım pembe raf var mıymış arkadaşlar. Pembe dolap var. Dolabın içine koysak çok güzel olmaz mı? Şuraya dolap koysak mesela arkadaşlar. Burada bu el yıkama. Buraya dolap olsa. Şöyle buraya da dolap olabilir. Bunu içine açıp bunları koyabiliriz bence diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben öyle düşünüyorum. Bir de şuradaki büyük bir rafı alıp bunun üstüne de bir şeyler koyabiliriz. Nereye koysak bunu da buraya. Bu da burada dursun. Bu da biraz böyle kenara kaysın. Bunu da buraya getirelim. Ya da şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu buraya koyacağız. Bunu buraya yapacağız. Şöyle. Tamam. Bence güzel oldu. Deneyelim bakalım bunun içine koymayı. Ay yanlışlıkla parfüm sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle şunları bakalım yerleştirelim şuraya. Şöyle.
Şöyle şöyle şunları. Aa, bunu için çantanın içine koyabiliyor muyuz? Ay koyabiliyorsak çok güzel arkadaşlar. Bu çantanın içinde dursunlar. Bunu buraya koyalım. Poşet burada kalsın. Bunu da çantanın içine at. Bunu da at. Bunu da at. Bu da böyle dursun. Bu mavi, bunu atalım çöpe arkadaşlar. Mavi şeyli şeyimiz yok, işimiz yok. Bu kaldı elimde. Heh. Aa, bunu almıyor mu bu? Neyse kalsın orada arkadaşlar. Şunu da çöpe atalım. Bunda da işimiz yok. Bence tatlış oldu. Bir tane de şuraya askılık asalım diyeceğim. Nereye asabiliriz? Şurada dursun. Belki Erva kullanır. Şuraya bir şeylerini asar gitmeden. Bence böyle güzel oldu. Şu çiçeği birazcık yer bulacağız. Bence de bunu buraya koyalım. Evet. Bunu dönüyormuş bu arada bu. Mesela bu dönüyor mu? Bu dönmüyor. Ay lavabonun içine attım ya. Dönen şeyler, bunu atalım arkadaşlar çöpe. Bunu yerimiz yok. Evet. Şimdi ikinci kata çıkmak istiyorum. İkinci katta ne var? İkinci kat. İkinci kata gidebiliyor muyum? Gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz herhalde. İkinci kat için çok heyecanlandım şu anda. Erva'yı aşağı katta bıraktık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa, ikinci kattayız. İkinci kata bakın. Ay yatak odası yapacağız. Yatak odası en sevdiğim. Ay çok tatlıymış. Bu yatağı bence hiç değişmeyelim arkadaşlar. Hemen burayı bir düzenlemeye giriyoruz. Ve burası bence hiç değişmesin. Aşırı güzelmiş. Bunları birazcık ortalayalım sadece, şöyle istiyorum. Ve Erva'nın odası için bakayım yatağı aslında değiştirebilir miyiz ya? Daha güzel yataklar varsa onları koyalım. Şu puf çok hoşuma gitti. Bu kalsın. Ve bu yatak da çok hoşuma gitti ya. Bu yatakla bu yatağı değiştirelim bence. Bu yatağı koyalım buraya. Bu yatağı koyduk ama bu arkadaki bu şey, bunu da atmamız lazım. Çünkü bayağı komple değiştik arkadaşlar biz buraya ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bakalım daha ne koyabiliriz? Böyle pembiş bir şeylerimiz var mı? Bakıyorum bir şey yok arkadaşlar. Bence bu sefer Erva güzel bir makyaj masası yapalım arkadaşlar. Makyaj masası için yapabileceğimiz şey nedir? Şöyle güzel pembe dolap koyabiliriz. Dediğimiz gibi güzel olabilir bu pembe raf. Ve Erva'ya aynalı bir şey istiyorum açıkçası. Komodin gibi bir şey istiyorum. Bakalım var mı? Deni bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz şöyle. Yok gibi arkadaşlar. Hep böyle bir garip garip şeyler var. O yüzden ben şimdi Erva'ya yapacağım güzel bir şey. Bu ne mesela? Bu bir makyaj masası mı? Bu bir güzel arkadaşlar. Bu da çok küçük geldi gözüme ama bilemedim. Şöyle bir güzel bir şey var. Bunun içine bence bu kalsın. Erva var ya, bunun içine her şeyi doldurur gibi düşünüyorum. Şu camı da oynatabiliyor muyuz ya? Oynatsak çok güzel olacak biliyor musunuz? Ama oynanmıyor. Ve ben bu masayı hiç beğenmedim.
Tamam. Aa, dolaplar buradaymış. Dolaplar buradaymış. Tamam tamam tamam. Sen git. Seninle işimiz yok. Oh, çok güzel oldu arkadaşlar. Şu dolabı koyduk buraya misler gibi. Başka var mı? Başka bir güzel bir dolap gözükmüyor yani. En güzel o bence. Benim bana göre. Bana göre o. Ha. Başka da bir şey yok gibi güzel ya. Aynen aynen. Halı atalım arkadaşlar. Bu ev halısız olmaz. Şöyle ben kurdeleli bir halı atmak istiyorum. Kurdele hastalığı başladı herhalde. Ben de bilemedim. Böyle halılara bakar mısınız? Çok tatlılar. Çok tatlı halılar var. Abo, bunu da şuraya koyalım. Mis gibi oldu. Mis gibi. Şuraya bir komodin koyalım arkadaşlar. Pembiş pembiş. Güzel bir komodin var mı? Var mı acaba? Erboş'a güzel bir komodin. Ay hiç güzel bir şey yok kız. İnanmıyorum. İnanamıyorum şu anda. Şurada oturma yerine bakalım. Güzel bir komodin var mı? Ay vallahi yok arkadaşlar. Orayı boş bırakalım. Ferah kalsın. Perde koyalım. Şöyle pembiş perdelerden takmak istiyorum camlara. Aslında bu perdeyi takmak istemiyorum. Çünkü çok kapatıyor arkadaşlar evi. Heh. Şöyle yapsak. Çok kapattı ya. Ben hiç sevmedim bunu. At gitsin abi. Kim evinde perde kullanıyor ya? Şuraya bir sarmaşık takılabilir diyeceğim. Yine gitti. Heh. Aynen. Ah bak ne güzel oldu bu. Tamam. Misler gibi. Çok iyi, çok iyi. Dolabımız da hazır. Bir kıyafet takmamız lazım. Bir de bu yer zeminini falan arkadaşlar halledelim. Pembiş pembiş yapalım. Güzel bir yer zemini var mı? Şu olabilir. Bence bu çok tatlış. Kurdeleli zaten üst taraf. Okey yani. Burası da banyo mu? Banyo kalsın. Banyonun fayanslarını değiştirelim. Fayanslarını ne yapalım? Şu yapalım. Hı. Burası da banyoysa burasında fayanslarını ne yapalım? Burası neresi kız? Burası da farklı bir yer ama buranın fayansı da böyle kalabilir. Alt tarafını şey yapalım, değiştirelim. Şu olsun. Ay bu olmasın, dur. Bu çok kötü ya. Hiç beğenemedim ben bu aşağı şeysi. Şu olsun. Hı. Vallahi renk geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Dokunduğum her şey fazladan böyle şey oluyor yani. Güzelleşiyor. Ha, kurdeleli takalım. Buralara kurdeleli takalım. Sadece bence banyo kurdeleli olmasın. Ya da burası da olsun abi. Her yer kurdeleli olsun. Ne olacak?
Burası pembiş değil, çok sinirimi bozdu. Şuraya bir pembe takalım. O yüzden hemen şöyle pembe yere indim ve taktım. Burayı da takalım. Burayı takamıyoruz. Asansör herhalde orası. Çok güzel. Bence arkadaşlar çok tatlı. Bu ne? Burası yemek yeri falan. Burayı da bir düzenleyelim. Şuraya bir hemen yemek odası yapayım. Yemek oturma yeri. Mutfak gibi böyle bir yer. Bir yerlerde böyle sandalye falan koymamız lazım. Bir bakalım masamıza. Güzel uygun pembiş masamız var mı? Varsa direkt pembe sandalyeler. Oo, çok tatlı bir sandalye. Ay masaymış. Bunu güzel bir sandalye uydurmamız lazım arkadaşlar. Ne var mesela sandalye olaraktan? Hiç güzel şeyler yok gibi. Bunlar çok tatlı geldi gözüme. Şunu şöyle şurada kalsın bu. Buraya da masa koyalım. Şöyle arkasına sandalyeler koyalım ki buraya oturabilsinler arkadaşlarım Erva'nın. Şöyle tak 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 koyuyorum şöyle. Burayı da puf koyalım. Önünü kapatmasın arkadaşlar. He. Ay ben ne kadar zeki bir insanım ya. Ben ne kadar güzel Mimar Selim miyim ben arkadaşlar ya. Of çok iyiyim. Gerçekten çok iyiyim. Şuralara da güzel bir tezgah koysak, tezgah dönüyorsa çok güzel olur. Çünkü ben dönmüyormuş. İstediğim gibi dönmüyor. Dönse çok güzel dizayn edeceğim ben buraları da. Dönmüyor arkadaşlar. Bizlik bir problem değil yani. Kesinlikle katiyen katılmıyorum. Şuraya da bir çay masası yapalım şöyle. Evet. Şunu da şundan koyalım. Güzelce. Bence okeyiz. Yani burası da çok tatlı olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Aşağı katta banyomuz var zaten. Burayı kıyafetlerini koyar Ervoş'um. Buraya da bir güzel bir banyo yapalım. Ay Erva'yı gördüm orada. Siz de <laughs> gördünüz mü Erva'yı? Şöyle güzel bir banyo için bize önemli olan şeyler tabii ki de nerede benim banyo şeylerim? Ha buradaymış, tamam. Şöyle tabii ki ama aşağıdaki küvetle aynı olmasın. Farklı koyalım buraya. Buraya daha güzel bir küvet koyalım. Mesela şu gibi. Bu biraz pembe değil gibi ama bir yandan da pembe gibi, bilemedim. Ya da buraya duşakabini koyalım arkadaşlar. Orada aşağıda jacuzzi var. Burada da duşakabini olsun. Buraya farklı bir tuvalet koyalım. Tuvaletler yapalım istiyorum. Ha. Başka ne varmış? Bundan koyalım. Aşağıdakine ondan koyduk. Buraya, yukarıdakine de bundan koyalım. Herkesin gönlü olsun istiyorum. Başka ayna var mı? Pembe yok. Buraya yine bu aynadan gelecek. Ve okey. Bitti.
Gerçekten bitti şu anda arkadaşlar. Bakın. Çok güzel oldu bence. Of, mükemmel. Gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız? Aşırı oldu. Erva nerede? Erva! Erva yukarı gel.
Ne var ya, geldim. Oha, çok güzel olmuş abla. Nasıl yaptın bunları böyle?
Ben dedim işte arkadaşlar. Biz yaparız dedim. Erva da çok sevindi. <laughs> Erva'cığım güle güle kullan yeni evini. Bakacağım. 24 saat her şey pembe videosu. Erva'nın kıyafetleri kaldı sadece. Erva hemen üstünü değiştirmemiz lazım senin.
Ay çok heyecanlandım. Bana ne giydireceksin?
Bakalım arkadaşlar Erva'ya ne giydirebiliriz? Erva'cığımız ne sever? Pembiş bir şey giydirmemiz lazım. Ama Erva böyle ciciş bir şey de giyebilir. Aa, bu çok tatlı. Bence Erva bunu giydireyim ya da bunu. Bunu giysin ya. Çok güzel oldu. Okeysin Erva. Bunu giydin.
Oha! Oha! Oha abla çok güzel oldu. Oo, kıyafetlerime bak, mükemmel.
Ben sana demiştim Erva'cığım. Görüyorsun değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu kıyafetlerimiz ve evimiz. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videonun devamını istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız da video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtin. Ben çekerim. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Hepinizi öptüm. Bye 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 bye.